Bak abi bu şu kız da çekti abi, şu kız da çekti bak bak. Şurada da seni de çeksin. Çeksin. Meşhur edeyim seni lan şöyle.
Reyhanlı'da ikamet etmekteyim. Reyhanlıyım asıl. Ee, Suriye'ye geçeceğim. Türk vatandaşlarına e, Suriye kapısı açıldı. Birazdan inşallah e, Suriye'ye geçeceğim. E, kısmet.
Peki abi e, kaç yıldır gitmiyordun Suriye'ye?
Vallahi kaç yıldır bilmiyorum. Belki on beş yıldır gitmiyorum ya.
Şimdi ilk defa gideceksin abi oraya. Nereye gideceksin orada?
Kısmet, kısmet olursa Sermede'ye gideceğim şimdi baştan.
Ne yapacaksın orada abi?
Ya bir durum vaziyet e, göreyim bakayım orada e, vatandaş kardeşler ne durumdalar. İnşallah, inşallah artar ümit ediyoruz. E, vatana, millete, vatandaşlar hayırlı olsun. Hayır olur inşallah. E, biz aslında e, Türklerle Araplar bir milletiz. E, fakat böyle hani suni sınırlarla bizim aramızı böldüler. E, fakat inşallah en, en garip zamanda tekten, tekrardan tek bir millet, tek bir bayrak altında, bir çatı altında toplanırız ümit ediyorum.